Bugün bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Soru şu, daha evvelinde olan başka sorular var tabii ki. Mesela örnek veriyoruz. Yani sorunlar diyelim aslında. Mesela adam geliyor camiye, ayıptır söylemesi kusura bakmayın ama cenabet olarak camiye geliyor. Cuma namazını kılmak için gelmiş ve adam cünüplüğün İslamiyet'te olmadığını bilmiyor. Yani bu, bu çok tuhaf bir şey. Yani cünüp olduğu zaman bir insan ne yapar? Gusül abdesti alır. Gusül abdestinin nasıl alınması gerektiğini dahi bilmiyor. Yani farzlar varken biz artık böyle kıyıda köşede kalmış olan unuttuğumuz konular olabiliyor. Bu sefer de biz bunları anlatmıyoruz. Anlatmayınca da insanlar bilmiyorlar. Şimdi bizim ne yapmamız lazım o zaman? Bizim bu tarz sorulara da cevap vermemiz lazım. Evet, farzlar çok çok önemli. İmani, itikadi konular çok çok önemli. Ama bizim kıyıda köşede unuttuğumuz bazı konularda olabiliyor. İşte bugün o kıyıda köşede unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz konulardan bir tanesi olan namaz kıldık mesela. Şimdi diyelim ki Fatiha suresi için Allahu Ekber dedik, Fatiha'yı okuduk. Fatiha'yı okuduktan sonra arkasından bir Zammı Sure okuyoruz. Bu Zammı Sure'yi biz neye göre okuyacağız? Bunun sıralaması, tasnifi, hangisini neye göre ne kadar okuyacağız? Bunları tam olarak bilmiyoruz. Ben örnekler üzerinden gideceğim. Öncelikle sizin birkaç tane bilmeniz gereken ayet veya sure olması gerekiyor. Yani Elem Tera'dan aşağısını en azından bilmeniz lazım. Elem Tera, li ilafi, eraeytellezî, inna atayna, kul ya eyyuhel kafirun gibi arka arkaya gelen sureleri bilmeniz lazım ki ben de bu örnekleri onun üzerinden verebileyim. Velev ki siz dediniz ki ya hocam ben dört tane e, sure biliyorum, başka da bilmiyorum. O zaman o dört tanesinin üzerinden ben size örnek olarak anlatacağım şimdi. Birincisi diyelim ki Elem Tera, ikincisi li ilafi, üçüncüsü eraeytellezî, dördüncüsü de inna atayna diyelim. Şimdi biz ne yapmamız lazım? Biz herhangi bir sureyi okuyacaksak önceden zihnimizde şunu belirleyeceğiz. Ben ikincisinde neyi okuyacağım, üçüncüsünde ne okuyacağım, dördüncüsünde ne okuyacağım? Peki hocam ben farzda ne yapacağım? Farzda zaten ilk ikide okuyacaksınız. Üçten dörtte okumuyorsunuz. Genel kural olarak bunu söylüyorum. Ee, ben sünnetlerden bahsediyorum şu an yani. Farzda sadece iki. Şimdi biz farz üzerinden konuşalım. İlk ikiden dördü ikiye şu an indirdik. Kafanızı çok karıştırmak istemediğim için. Öncelikle birinci sureyi okuduğumuz zaman ikincisinden uzun olmalı. Yani benim okuyacağım Elem Tera Keyfe diye başladığım Fil suresi hemen arkasından gelen Li İlafi'den daha uzun olmalı. İkinci kuralımız ne?
Eğer ben sure okumayacağım, sadece bir ayet, iki ayet, üç ayet okuyacaksam o zaman da ayet satır olarak, sayı değil satır olarak ikinci rekattakinden uzun olmalı. Yani hem ayet sayısı, özür dilerim ayet değil ayetin uzunluğu, ayet uzunluğu bakımından birinci rekattaki ikinci rekattan uzun olacak. Hem de sure e, ikincisinden önce, önce sırada olacak, önceki sırada olacak. Yani ben kalkıp da İlafi birinci rekatta okuyamam. Öncelikle Elemtera'yı okuyacağım. Önce gelen ayet önce okunur, ondan sonraki ayet sonra okunur. Kuralımız da şu. Ben Elemtera'dan sonra Li'ilafi geliyor. Ben Li'ilafi'yi okuyabilirim. Li'ilafi'den sonra ne geliyor? Eraeytellezî geliyor. Maun suresi geliyor. Ben Elemtera'dan sonra Maun'u atlayamam. Şimdi burası da önemli. Yani arada bir sure bırakamam. Ne yapacağım ben o zaman? Eraeytellezî'den sonraki sureyi okuyabilirim. Yani inna atayna'yı okuyabilirim. Yani kısacası şunu demek istiyorum. Bir okuduğumuzdan sonra arada bir tane olamaz. En az ne yapacağız? İki tane olacak. Ayet de öyledir. Sure de öyledir. Yani biz okuduğumuz bir ayetten sonra ikinci ayeti okuyabiliriz. Üçüncü ayeti ikinci rekatta okuyamayız. Neyi okuyabiliriz? Dördüncüyü okuyabiliriz. Bunlar genel kurallar. Bunlar yapılmazsa eğer mekruh olur. Yani siz mesela gittiniz, elinizi yıkadınız temiz bir suyla. Eliniz de temiz diyelim ki ya. Tertemiz eliniz var. Elinizi yıkadınız. Nereye? Bir yemeğin üstüne yıkadınız. O yemeği yer misiniz? Evet, normalde yenilir. Yer misiniz peki? Yemezsiniz. İşte aynen bunun gibi mekruh da bizim güzel amellerimizi maalesef eksik bırakan, gedik bırakan, çirkinleştirebilen, arka arkaya bilerek yaparsak sıkıntı doğurabilen işler. Bundan dolayı bu düzene dikkat etmemiz gerekiyor. Çok daha önemli olan konular var ama bu soru da geldiği için ben cevap verme ihtiyacı hissettim. Diğer konu ne? Şu. Mesela ben e, aldım Fatiha'dan sonra Elif, Lam, Mim, Zalikel Kitabu La Raybe Fih Bakara suresinin ilk ayetlerini okudum. Ben buradan ta e, Kur'an-ı Kerim'in sonundaki sure olan Nas suresine kadar atlayabilirim. Çünkü arada birçok ayet var. Bunlar olabilir. Kural neydi? Bir sureden sonra ikinci sure e, okunabilir ama üçüncüsü okunamaz. Veya ayet fark etmez. Okunamaz. Bunlar önemli noktalar, hassas noktalar. E, dikkat edildiği nispette sünnete dikkat ediliyor. Sünnete dikkat edildiği nispette farzlara dikkat ediliyor. Farzlara dikkat edildiği kadar da Allahu Teala'nın rızasına doğru adım adım yaklaşmış oluyoruz. Bunlar Allahu Teala'nın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile sahabelerine öğrettiği, sahabelerin de arkasından gelen tabi'in dediğimiz güzide insanlara öğrettiği, tabi'inin de etba'ut tabi'in dediğimiz onları görenlere öğrettiği ve dalga dalga bu zamana kadar gelen bilgiler. Bizler de ne yapacağız? Bu bilgileri mümkün olduğunca anlatacağız, aktaracağız. Elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir şey de var. Bazen soruluyor, o da soruluyor. Kur'an-ı Kerim'de ben bilmiyorum hocam, sadece Fatiha suresini biliyorum. Ne yapacağım o zaman ben? Öğrenene kadar, parantez içerisinde burayı söylüyorum. Parantez içerisinde öğrenene kadar bir zamm-ı sureyi sadece, sadece Fatiha suresini okumak kafidir, yeterlidir. E, ama ne dedik? Öğrenene kadar. Peki hocam ben Fatiha suresini de biliyorum, Zamm-ı sureyi de biliyorum, birkaç tane biliyorum. E, ama iki tane biliyorum. O zaman o iki tanesini tekrarlı olarak okuyacaksın. Ne zamana kadar? Yenilerini öğrenene kadar. Çok zor mu? Yok, çok kolay. Mühim olan gayret göstermek, öğrenmek. Hocam ben Arapçasını okumayı bilmiyorum. Latin alfabesiyle öğrenebilir miyim? Evet, öğrenebilirsin. Ne zamana kadar? Arapçasını öğrenene kadar. Buralar çok önemli değerli müminler. Niye? Çünkü siz eğer Latin alfabesinden öğrenirseniz mesela Felak suresini, Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak. Şimdi buradaki halak kelimesini siz nasıl seslendireceksiniz? Orada siz helak diye okursunuz. Helak demek burada farklı farklı anlamlara gelir. Eğer noktalı olursa farklı oluyor. Noktasız olursa farklı oluyor. E, helak derseniz H oluyor, H oluyor, H oluyor. Şimdi üç tane harf var. Bunları temsil etmek lazım. Bunlar aslında kolay şeyler. Yeter ki öğrenmek istesin bir insan. Allahu Teala'nın rızasına uygun amel etmek istesin. Diğer bir husus da şu. Mesela soruluyor. Diyor ki hocam diyor ben diyor bir rekatta e, sadece bir tane zamm-ı sure mi okuyabilirim? Hayır, istersen iki tane surede okuyabilirsin. Yani sen Elem Tera'dan sonra Li İlafi'yi de bir rekatta okuyabilirsin. İkisini bir arada okuyabilirsin. Burada bir sorun yok. Veya iki tane ayeti arka arkaya okuyabilirsin. Üç tane ayeti, üç tane sureyi okuyabilirsin. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yarısını bir rekatta, ikinci yarısını ise diğer ikinci rekatında okuduğu rivayetleri var. Günümüzde de bu şekilde namaz kılan saliha kadınlar, salih müminler var. Onları da maşallah deyip tebrik ediyoruz. Bu şekilde Fatiha suresinden sonra kurallara uyulabilir. Bu kurallar dinimizde müstehap olarak kabul edilmiş. Bu söylediklerimizde yine Kur'an-ı Kerim'de tertip sırası dediğimiz şeydir. Hazreti Cebrail aleyhisselam Kur'an-ı Kerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl tenzil etmişse, indirmişse, getirmişse, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl öğrenmişse bize de onu o şekilde öğretmiş. Bize düşen de bu tertip sırasına uygun bir şekilde okumaktır. Bunlardan çok çok daha önemli olan konular var. Ya mesela dediğim örnek veriyorum. Adamın itikadı sarsılmış, imanı sarsılmış, Allahu Teala'ya karşı şüphe içerisinde bunları öğrenmek istiyor. Biz dolayısıyla bu konulara çok daha fazla ağırlık verdiğimiz için bu bahsettiğimiz konularda unutulabiliyor. Fakat hassas olan dindar kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz böyle sorularda sorabiliyorlar. Sorsunlar.
Biz de bilmiyorsak bilmiyoruz deriz, araştırırız, öğreniriz, doğrusunu aktarmaya çalışırız. Biz her şeye vakıf değiliz. Mühim olan öğrenme gayreti bu. Hiç kimse anasından doğduğu zaman bu bilgileri bilmiyordu. Anadan doğma bir bilgi yok. Sonradan insan öğreniyor. Allah rızası için bunları yine anlatacağım, aktaracağım. Sorulan soruları şimdi bize burada soruluyor. Ben cevap veriyorum fakat uçup gidiyor. E, söz uçar yazı kalır demişler. Biz de bunu bu şekilde ortama atalım dedik. Faydalansın insanlar, yararlansınlar diye atıyoruz. E, faydalansınlar inşallah. Faydalanıyorsanız ne mutlu. Bir dua ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun.